Merhaba arkadaşlar. Bugün Naz Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. İlk başta şöyle bir açısına bakacağım. Evet, bence güzel. Şöyle düzlüğü de güzel. Naz nasılsın?
İyiyim, nasıl?
İyi. Biraz korku var herhalde.
Çok. Ay.
Korkulacak bir şey yok ama Naz. Naz yaş kaçtı?
16.
16.
16.
Çok ufakmışsın sen. Tamam. Nasıl, acıdı mı?
Yok, çok acımadı.
Ben sana söyledim ama. Şimdi piercingini takacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra topu kalacak. Hop, bitti. Sadece topu kaldı, tamam mı? Naz, 24 saat duş almıyorsun.
Tamam.
Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun. Tamam mı? Kesinlikle darbe almak yok.
Tamam.
Sabah akşam antiseptikle temizle. Eğer şişme, zonklama veya iltihap akma gibi şeyler olduğu zaman o zaman antibiyotikli krem başlanacak.
Hı hı.
Bu ortalama 3 ay 6 ay arasında sürer. Haberin olsun.
Tamam.
Anlaştık. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.